Güven ailesi, bugün sizlerle Mobile Legends'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki Mobile Legends videosunda kötü yorum görmedim. O yüzden çekebilirim herhalde. Normalde bilgisayardan çekecektim. Ee, ama çok hastayım. Hatta video atmam bile mucize bence. Ee, ne olur beni anlayışla karşılayın. Eğer bundan sonra video gelmezse anlayın. Daha da kötüleştim demektir. Cidden konuşamıyorum neredeyse. Ha keşke. Ah, planım bu şekilde. Eh. Bize kim geliyor? Thamuz mu? Thamuz deme be. Aga. Thamuz güçlü. Neyse bizimkiler iyi oynasa bari.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet, X P'de Banedetta.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Saldır!
Moniyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Bakayım şöyle ucundan. Ha orada. Vur kaç.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Oha ya.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Hasar çok yüksek.
Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun? Yanıldın. Her ikisi de değilim. Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Toplan!
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Orada ne olduğunu ben de bilmiyorum. Boşver.
İlk kan.
Bize bir can bir fullleyelim.
Çorap sokaklarda yer açacak.
Saldır! Çekil.
Monya İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu.
Geri çekil, saldır.
Oğlum geri çekil diyeceğiniz yardıma gelseniz ya. Anca geri çekil geri çekil. O zaman bir yardıma gelin. Allah Allah. Allah Allah.
Çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Neyse bir şuraya bir gidelim bir bakalım ne var ne yok.
Kılıç dansı zamanı.
Düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi.
Güzel.
Düşman ikide iki attı.
Çok güzel. Bir kill çıkardık oradan. Ya da şu milyonları alıp öyle gideyim. O milyonlar ziyan olmaz.
Saldır.
Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyor?
Hatta base atmayalım. Can dolduralım.
Her ikisi de değil.
İyi de kardeşim ultim yok. Nasıl kaplumbağayı alayım?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Oraya girdim zaten çıkamazdım o yüzden. Birazcık geriden oynayacağız. Tam biraz tehlikeli. Biraz değil bayağı hatta.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Şimdi yardıma mı gitsek diyeceğim, o ne öyle?
Takım arkadaşın katledildi.
Kardeşim ne haber? Ben de iyiyim. Sakıncası yoksa.
Yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Abi ya hayır.
Düşman katledildi.
Ya sizin ben ama sizin ben.
Dağın dibine göm. Ben sadece izliyorum.
Abi.
Geri çekil.
Görgü mü? Savaşta görgü kuralları önemli.
Geri çekil.
Monya İmparatorluğu'nun krallarından hiç
Kılıç dansı zamanı.
Hayır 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 hayır. Hayır. Allah belanızı vermesin ya. Şuna saldırın şuna, beleşkin için beleş bir... Ya onun peşine niye koşturuyorsunuz ya? Abi Franco sen ne yapıyorsun ya? Abi sen ne yapıyorsun ya? Abi takım full şey.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Abi şu an bu takım bütün hakaretleri hak ediyor bu arada. Allah belanızı vermesin ya. Oğlum bu ne ya?
Geri çekil.
Anlaşılan yaşayanlar için her şafak Kılıç dansı zamanı.
Hasta hasta kızdırıyorsunuz adamı ya. Şaka yapmıyorum. Ya oğlum sen ultiyi bas. Allah Allah. Şu an hiç uğraşamam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Şuradan mı vuruyor o değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle bir vur kaç yapabiliriz.
Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Şu an base atmalıyız. Bu riski daha fazla alamayız.
Çorak topraklarda yeniden çiçek.
Thamuz bizi döver.
Toplan! Düşman katledildi.
Onlara yardıma gidemiyorum.
Ya da adalet avcısı olduğunu düşünüyor.
Thamuz kule açıyor abi.
Zamanı. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. İki de iki.
Şu Alucard bizde kalsa aslında. Ya oğlum.
Güneş ışını ısladığında karanlık evreni ele geçirir.
Aç kuleyi, aç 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 aç.
Bir kuleyi yıktın.
Şimdi ben X P'ye geri dönüyorum. X P'de kulemi de açmak istiyorum artık. Biraz fazla oyalandık. Thamuz da zaten kulenin bayağı bir şeyini almış.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Geri çekildi. Düşman katledildi.
Kılıç dansı zamanı.
Saldır. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katledildi.
Harika be. Süper.
Geçiyor.
Bir şey diyeyim, bana bulaşma. Yo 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 yo. Allah'ım. Abi kafayı yiyeceğim. Abi.
Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Ya Frank Allah aşkına sen ne yapıyorsun ya?
Saldırı altında.
Gidin besleyin, tamam mı? Daha çok besleyin. Beslemeye devam çocuklar. Aferin.
Monyan İmparatorluğu'nun kralları
Sanırsın üç yaşındaki çocuklar daha bugün indirmiş de oynuyor sanırsın buna göre.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha. Ne oğlum ya?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa da almıyoruz.
Tan yazıyor.
Bakayım. Bir tane kaplumbağamız yok abi.
bir gün kılıç dansı zamanı.
Süper.
Saldırı altında.
Tarih
Geri dön.
Seri katil. Saldır. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Hayır. Tamam, risk yok.
İki de iki. Saldır.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Kuleniz yıkıldı.
Abi tam orada hayatta kalamaz ki Allah aşkına. Hatta o kill bende kalırsa süper olur biliyor musunuz?
Kılıç dansı zamanı.
Şurada bir sürü minyon görüyorum. Hemen oraya koşuyorum.
Ulti hazır. Toplan.
Geliyorum, merak etmeyin, geldim.
Takım arkadaşın
Hayır.
Geri çekil.
Kılıç dansı zamanı.
Katil.
Ne kodum be. Ne kodum be. Bir kodum. <laughs> Kodumu oturttum ha. Abi biraz tehlikeli sanki. Yok, o kadar da tehlikeli değil.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıç.
Abi hayır, sen benim olmalısın.
Katledildi.
Allah Allah.
İmparatorluğunun krallarının hiçbiri namuslu. Kılıç dansı zamanı.
Abi kill çalmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz ha.
Buraya kadar. Saldır.
Sadece izleyeceğim.
Ey dur, az yavaş kill çal ya. O benim olacaktı ya.
Kadar.
Popol ve kupayı da kim bu kadar kastırttı ya? Aslında kasmamıştı. Nasıl bu kadar yüksek hasar vurdu bu?
Toplan.
Of. Of.
Düşman katledildi.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Gidiyoruz bakalım.
Kılıç dansı zamanı.
Ölüyorduk ya.
Lord'a saldır.
Hay bu ultisini nasıl harcamaz ya? Daha yeni harcamıştı sanki.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti.
Kılıç dansı zamanı.
Geri çekil. Takımın bir kule düşmanı katletti. Katledildi.
Neyse o kill'i iyi aldım ya, yeter. Aykurt nasıl bu kadar dayanıyor oğlum?
Katledildi.
Biraz Windows'un kılıcı yapmış tamam.
Kuleniz saldırı altında. Yıkıldı.
Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu düşünüyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yanıldı. Kılıç dansı zamanı.
Geri çekil.
Bir de ölmesek. Orayı süper oynadık bu arada ya. Vallahi diyorum. Azıcık daha iyi oynayabilirdik. Azıcık daha bir şeyler çıkabilirdi ama ben de ne eski o kadar bende de yeteneği yok daha.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Ulti hazır.
Kılıç dansı zamanı.
Oha!
Seri katile bağladı. Geri çekil.
Oha!
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Bu S S de iyi satıyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
S S de iyi kill çalıyor ha.
Görgü mü?
Kill çalmasını bilir.
Savaşta görgü kurallarına yer yok. Kılıç dansı zamanı.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok vurdu.
Lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Hayır.
Dansı zamanı.
Kaç.
Düşman seri katil. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Topuk.
Arkadaşın katledildi.
Lord'la toplanın. Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Takımın bir kule yıktı.
Zamanı.
Oğlum oha ya. Oha ya.
Düşman lordu katletti. Saldır!
Allah aşkına Lord'a saldırın diyorsunuz. Lord'a gidiyorum bir bakıyorum yalnızım ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. İki de iki.
Monyan İmparatorluğu'nun kuralları namuslu değil.
Takım arkadaşın saldırı altında. Geri çekil. Kendini aştı. Düşman ikide iki attı.
Kılıç dansı zamanı. Gün ışığı zayıfladığında karanlık.
Geri çekil. Geçiyor. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Saldırı altında.
Evet. Hasta hasta. Vallahi diyorum. Böyle bitmesini istemezdim.
Bozgu.
Neyse, yapacak bir şey yok. Siz kendinize güvenle bakın. Hoşça kalın.